Evet merhabalar, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Hotel Owner'ın 3. bölümüyle devam ediyoruz. Videomuza başlarken beğeni, yorum ve hype puanlarınızı bırakmayı ihmal etmeyin. Eğer ki hala kanalda abone değilseniz abone olarak çok büyük destek olabilirsiniz. Şimdi en son bölümümüzde buraya 3 tane eleman almıştık. Temizlikçi, çöp toplayıcı ve aşçı.
Ben özledim yarımı, ağlasam.
Eyvallah reis. Şimdi bir de aşçı almıştık. Bunlar buralarla ilgileniyor. Bu bölümde bir hedefimiz vardı. Bu 5 odayı tek düze yapıp, tek tasarım yapıp daha sonrasında 20 binlik bir para biriktirip sonraki otele geçecektik. 6100-6200 paramız var. Odalarımız dolu diye hatırlıyorum. Evet, odalarımızın hepsini vermişiz. Şimdi odalar dediğimizde şu an göremiyoruz, içi dolu olduğu için odayı varsayılana sıfırla diyemiyorum. Boşalan odayı bir kiralamayalım. Bugüne atlayalım. Sonraki günümüze geçelim. İki tane boş odamız var. Reisim kaç para veriyorsun? Bir gün kalmış 277 dolar. Bu da dilenci ablamız. Bundan da az para alacağız. 154 değil mi bu? Evet. 154 çarpı 3 462 dolar da bundan aldık. Benim paspasımı ver. Odaların temizliğini yapan kimse yok. Böyle bir elemanımız yok. Burayı temizle. Burayı da temizle. Temizliklerimiz tamam. O iki odanın çarşaflarını da bir halledelim. Bak işte şu an yeni müşteri alımına kapatmayı isterim. Mesela oteli. Sakin kafa böyle. Elimde 3 tane müşterim var. 3 tane kalsın, yenisini almayayım demeyi isterim. Bu arada önceki bölüm, bak bunu yeni buldum tesadüfen. Kaçak elektrik kullan diye bir günlük görev geldi. Tamam, kaçak elektriği nereden kullanacağız diye hani bir elektrik panosu aradım. Böyle içeri içeri baktım. Şu tarafa baktım. O tarafa hiç geçmemiştim. O ara işim de vardı. Çok müşteri geliyordu. Şimdi gördüm bunu. Elektriği yasa dışı kullanmak için tıklayın diyor. Bak şu an kaçak kullanıyoruz abi. Peki sonsuza kadar kaçak kullanabiliyor muyuz? Bunun bir sınırı olmak zorunda. Bakalım bir kalsın, tecrübe edelim. Çarşaflarımızı alalım. Şu bir, şu da iki. Şimdi abim oda vermiyorum maalesef. Dışarı at dediğimde sana inanmıyorum. Diğer bölümde demiştim ya, dışarı at deyince olumsuz bir şey yaşanıyordur. Belki kötü puan muan yorum bir şey veriyorlardır diye. Bir şey olmaz herhalde. Şu an müşteri almayacağım abi. Gelen de beklesin. Süresi dolunca gider.
You are late.
Şimdi 5 numaralı odaya bir girelim. Abi 5 numaralı odamız. Ne dediniz? Bu mekan için duvarların rengi değişebilir. Okey. Ama işte eşyaların kalitesi hiçbir şey aşırı lüks değil. Gayet ideal bir oda. Şimdi şöyle yapalım. Odalar. Dur bakayım bir de 4'e bakalım. 4 nasıl? 4 doluymuş. 3. 3 bizim yaptığımız oda. Abi şöyle yapalım. Odalar. Şu 5 numaralı odayı şablon olarak kaydet. No 3'ü sıfırla. Şimdi bir de büyük ihtimal 5'i yapacağız. Bütün odalara 5 numaralı odanın aynısını yapacağız. Ama diğer şablonlara tekrardan bir bakalım. Mesela 5 numaralı 1116 dolarlık bir oda masrafı. Kiralama ücreti 250 dolar civarında seyrediyor. 7300 paramız var. Şurası lüks kaçar. Tamam abi, ben bundan mutluyum. 3 numaralı odaya 5 numaranın aynısından verdim. 3 ve 5 aynı. Şimdi şöyle yapalım. 274 289 tahmini fiyatı. Karakterimiz şu an pazarlık yaparken direkt 277 öneriyor. İçerisine girip mesela eksik bir şey var mı? Abi priz göremiyorum. Tamam mı? En basitinden bak. Mağaza. Diğerleri dediğimizde elektrik prizi ver. Şuraya bir tane priz koy. Hatta şu tarafa koy. Bak bir tane duman dedektörü ver. 11 dolar. At deve değil. Şurada dursun. Bakalım bunların neticesinde koyduğumuz bütün ürünlerin sonucunda ne kadarlık bir kazanım sağlayacağız. Şimdi tuvalet kağıt tutucu var. Duş vanası, musluğu, cartçurt var. Teyit edelim. Var. Musluk var. Başlık var. Bir sandalye atılabilir. Küçük bir koltuk atılabilir. Allah bak şöyle modası geçmiş sandalye var ya. Şu arkadaş. Odamıza uyar. Şöyle bir tane. Aa varmış lan sandalye. Bir tane daha olsun. Ekstra olsun. Ayna. Hadi buraya bir tane ayna verelim. Banyoda var ama. Bir tane de burada olsun. Ahşap ayna. Satın al ve yerleştir. Oo büyükmüş. Ver şu duvarda dursun. Sandalyeyi kaldır. Sandalye de burada dursun. Değişti mi abi fiyatımız hiç? 284'e çıkmış. 284. 300'ü görebilir miyiz? Düz 300 böyle. Müşteri geldiğinde 300, 300, 300, 300. Hiç pazarlıksız. Görürüz muhtemelen. Temizlik. Şampuan. Duş jeli. Ver bir duş jeli ver. Şuraya duş jeli koy. Değişti mi fiyat? Değişmemiş. Işık. Dekorasyon arttırabilir. Saat ver abi bir tane. Saatimiz şurada dursun. Fiyatımız hala değişmemiş. Perde asabiliriz. Tamam. Bak gardırop namına bir şey yok. Yalandan şöyle bir gardırop olsun. Rengi de odamız mavi. Ha değişebilir renk. Renk önemli değil. Şöyle bir renk her şeyle uyumlu olur. Tamam. Fiyatımız değişti mi? 309. Yeter abi. Bir şey diyeceğim. Şimdi şunu şablon olarak kaydet diyeceğiz. 3'ü sıfırlayacağız. Sonra 3'e tekrardan yeni şablonumuzu aktaracağız. 1506 dolar abi. Şimdi 5 ve 3 aynı odalar. Gayet güzel, mantıklı. Fiyatları 309 dolar. Hatta 3'e 312 demiş abimiz. 5'e 309 demiş. Güzel. 300 dolar üstündeyiz. Şimdi kiralayabiliriz odaları. 3'ü verelim abiye. 312'den direkt abi hiç pazarlıksız. 312'den teklif ettim direkt. 303 dedi ama olmaz dedi gitti. Pazarlığa oturmadı adam. Dert değil. Yenisi gelir hemen. Hatta geliyor. Yeni istatistik puanımızı şey yapalım. Tahmin yeteneğimizi güçlendirelim yine. Abi dilenci istemiyoruz. Çok ucuz.
Yeni müşteri gelsin. Şimdi şu odalardaki müşteriler çıkınca da 3 tane dolu odamız var ya, 1, 2 ve 4. Onlar da çıkınca onları da diğer odalar gibi yapacağız. Odalarla işimiz bitecek. Abim buyur. 312'den sana yine teklif ediyorum. Aa, 307 diyor, olmaz diyor, gidiyor abi 5 dolar için yani. 307'yi kabul ederim. Niye gidiyorsun ki? Hadi sonraki güne geçelim. 48 dolar restoran giderimiz varmış. Ödeyelim. Bak dilenci 4,5 yıldız vermiş. Diğer ikinci aldığımız dilenci iş adamı 3 yıldız vermiş. Devam. Şimdi çıkışımız var mı? Var. 4 numara çıktı galiba. Evet, 4 numara boşaldı. 825 dolar bir gelirimiz var. 2 numara da gidiyor. 432 de buradan. 1 numara da gidiyor. Çok güzel. Şimdi abi odalar No 1 sıfırla, No 2 sıfırla, No 4 sıfırla. Sonra şu 1500'lük taslaktan yükle. 2'ye de yükle. Şu da 4 numaralı odamız. Odalarımızın hepsi aynı. Bak 1 ve 2'nin fiyatını 294'te 296 diyor. 3'e 312 diyor. 4'e 304, 5'e 309 diyor. Odaların hepsi tamamen aynı. Tahmin yeteneğimizi geliştirdikçe daha keskin sonuçlar verecektir. Şimdi odaları sıfırladık. Acaba şeyler değişti mi? Teyit edelim. Tamam, odalar temiz. Yeniden yaptığımız için temizliğe gerek kalmadı. Ablacım dilenci çok ucuz be. 140 dolardan geliyorsunuz ablam. Aa, istatistik puanımız gelmiş. Hemen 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 hemen. Neydi? Tahmin. Verdim abi. Reisim obursun. Sen iyi para kazandırırsın bize. Sana bir anahtarı getireyim. Fark etmez, bir numaraya al. 295 diyor. Belirlenmiş fiyat teklif ediyorum. 295'ten verdim abi adama. Abimiz turist. Bak numara 2 296 ya da 295 dolarda 300'e çıkmış. 303'e çıkmış. Abi sen turist olduğun için sana şöyle bir 320 nasıl olur? Afiyet olsun. Sen de mi turist? Gel bakayım. Pezevenkmiş oğlum bu ya. Oğlum iyi para kazanırız. Geçen gün geldi, ne oldu, ne eksisini ne zararını gördük. Bir zararını görmedik abi adamın. Kaç gün? Bir gün. Şöyle yapalım. Bro bak gel. Sen şu anahtarı bir al. Tamam mı? 750 doları ver. Al kanka. 600. Yeni teklif diyelim. Kardeşim 700. Olmaz. Olmazsa olmaz. Yapacak bir şey yok. Para vuramıyorsak almasına gerek yok abi. Önemli. Belki de müşteriler bu adam bulunduğu sürede gelen diğer müşteriler belki kötü yorum yazıyor. Puan kırıyorlar. Obur bir ablamız var. Böyle 3 numarayı günlük 301'den vereyim abla, ben sana hiç zorlamayacağım. 3 gün sonra 900 oradan para gelecek mesela, 900 dolar. 306'dan anlaştık. Odalarımız bitti bu arada. Elimizde şu an oda yok. Bu arada hiç burada dur bakayım, 4922 paramız. Mutfaktan bir para gelmiyor gibi. Şüphelendim. Çalışmıyor musun sen?
Aa bak.
You are late.
Burada bir şeyler yaşanmış. Buglanmış burası. Büyük ihtimal yetişemedi. Nasıl mümkün oldu öyle bir şey bilmiyorum ama başka siparişler kalmış ve o yüzden bu adamınkini pişirmiyordu. Servis et adam, hadi pişirdin omleti.
Thanks. Thanks.
Allah manuel verdim. Seni bir kovup geri mi çağırsam acaba? Bu abide bir sıkıntı var. Asistanlar. Aşçıyı kov. Tekrar işe al. Düzelir herhalde yarına. Ablanın limonatasını verip günü sonlandıralım. Ertesi gün. Vergimiz 75 dolar, su 3 dolar, gaz 6,5 dolar, elektrik gelmedi. Kaçak kullanıyoruz. 3,5 yıldız, 3,5 yıldız, 4,5 yıldız. Güzel. Normal bir müşteriden bak 4,5 almışız. Dilenciler veriyor 4,5. Fatura ödemekten sıkıldıysanız otomatik ödeme için bir mali danışman tutun. Hayır, sıkılmadım. Oyunun en kolay şeyi fatura ödemek. Çıkış yapan müşterimiz yok. Cızırtı var. Abimiz çalışıyor. Bakalım servis edecek mi? Oğlum niye servis etmiyorsun? Bir saniye. Asistanlar. Otel misafirleri için yemek pişirir. Tamam. Pişiriyor mu sadece? Galiba sadece pişiriyor, biliyor musunuz ya? Evet. Servis etmiyor abi bu adam.
Thanks.
Bu adamı aldığımızdan beri müşteriler yemek yemiyormuş. Yani süreleri dolup buradan çıkıyorlarmış demek ki. Bu sesi duyduğumuzda geleceğiz, servis et diyeceğiz.
Thank you.
Okey. Saçma ama okey. Bugün oda kiralama işimiz yok. Dediğim gibi bütün odalarımız dolu. Günlük görevimiz otelin için bir masa satın al. Alalım. Masa. Ahşap masa versem bir tane. Nasıl bir şey bu? Minik. Çok minik. Gereksiz minik bir masa. Sehpa daha doğrusu. Tamam, şurada dursun. Asetler birbiriyle çok uyumsuz. Onun dışında bir sıkıntı yok. XP'mizi aldık. Sonraki güne geçiyorum ben direkt ya. Bugün bir işimiz yok abi. Boş yere akşama kadar beklemeyelim. Polis memuru mu? Elektrik sayacını engelliyor gibi görünüyorsunuz. İşte 21 dolar cezanız. Olur. 21 dolar olur. Rüşvet teklif et. Şimdi polis memuru titizmiş. Aç gözlü değil. Bilgisi yok. Sabrı orta. Aç gözlü olmadığına göre rüşveti yemeyecektir abi bu. Denesek. Yani cezamız 21 ise rüşvetten dolayı hadi 100 dolar yazsın. Yani rüşvet de değil, rüşvet değil lan. Pazarlık teklif ediyoruz. Yani abi 21 dolar kesme cezayı da 21 dolarım yok 15 dolar kes diyoruz. Değil mi? 18'e ne dersin? Memur bey 16'ya ne dersin? Hadi anlaşalım, suçlarını düzelt, tekrar geleceğim. Yani tamam, rüşvetmiş. Polise 16 verdim. Cezayı yazmadı. Çarşafları sereyim geliyor.
2 günlük masösün. Sana bir anahtarı getireyim. Al bakayım bir numarayı. 295'ten verelim. Günlük görevimiz fotoğraf çekmek. Yani şöyle bir otelin genel fotoğrafını alalım. 14 XP de oradan geldi. Atlet 3 günlüğüne bir oda arıyorsun. Böyle 2 numarayı da sana 303'ten versem hayırlı olsun. Yemek siparişlerimiz var. Reis şunları versene adamlara ya.
Thank you.
Arkanı dönüp masaya koyacaksın oğlum şuraya ya. Senin saçlar lens mi?
Thanks.
Kovarım seni ha. Haberin olsun. Ya 30 dolara 30 dolara çalışıyorsun ama yani umurumda değil.
May I have a...
Gelip servisi benim yaptıktan sonra seni kovmamam için bir sebep yok yani. Beyler 6400 paramız var. Kasinoya mı gitsek? Biz de sanıyoruz ki burada adam pişiriyor. Satıyor. Bize XP geliyor. Pasif olarak şey geliyor. Para geliyor sanıyoruz. Hadi sonraki günümüze geçelim. 900 dolar. Bir çıkışımız daha var. 870 buradan. Etti 8200. Üçüncü odamız da çıkıyor. 900 de buradan. Hemen temizliklerini yapalım.
Ne haldeyim bilecek misin? Sanki bir gün çık
Yapay zeka mı acaba?
May I have a...
misin?
Reis yeter. Telif melif yeriz oğlum yeter.
Soda, please.
Günü bitirebilirsiniz diyor. Yapacak görevin kalmadığında oyun sana günü bitirebilirsin diye şey sunuyor. Görev ekranında seçenek sunuyor. Harbiden de bitirebiliriz. Yani şu aşamaya geldikten sonra işte yeni müşteri alamıyoruz. Odalarımızı kiraladık. Abiye kolasını verip günümüzü bitirelim. Yeni güne geçelim.
Thank you.
Çıkanlar çıkış yapsın. Yenileri gelsin. Sirkülasyon olsun. Güzel bak, akşamı beklemeden böyle günün ortasında ertesi güne geçmek yani güzel fikir. Oyunu daha akıcı kılıyor. Bu turistimiz 330'dan nitelemiştik odayı. 4 yıldız vermiş. Gayet mutlu. 2 günlük 590.
Thanks.
Arkanı dönüp şuraya vermiyorsun ya, senin Allah belanı versin. Tamam. Çarşaflarımız da yıkanıyor. İki yeni müşterimiz gelebilir. Ondan sonra her şeyi sonlandırırız yine. Günü sonlandırırız. Paramız 10.000. Gördüğünüz üzere şu an size başka göstermem gereken bir şey yok. Gayet rutin gidiyor. O da kirala. Çıkışlarını yap. Müşterilere işte yiyecek içecek ver şeklinde günlerimiz geçiyor. Ben bir 20.000 paraya ulaşayım. Videoyu şimdi durdurayım. 20.000 paraya ulaştıktan sonra diğer yeni oteli alırken sizinle buluşalım. Abiler bir tane bir kasinoya geldim. Şöyle bir ne kadar? 750 var ya. Sürat. Onu bir bırakalım. Hem bir şeyimiz eksilmez. Kazanırsak ikiye katlarız. 1,5 alır gideriz. 16. Çok kötü. 10. 10 açma riskine karşı. Abi 16 çok kötü bir sayı. Bu arada masada şey var. Önceki bölüm, ilk bölüm. Hani benim elim 19 ya da 20. Kurpiyenin eli ikinci kartını açtığında 19 oluyor. 19'un üzerine sayı çekiyor. Evet 21 yapıyor. Orada kurpiye çekemez normalde. Eli 17'den düşük olduğu her durumda çekmeye devam eder. Eli 17 ve büyük olduğunda durur. Yani şu an eli 10.
Bu herif gider buradan 6 açarsa bir kart daha çeker. 7 açarsa durur. Ve ben de durmuş olursam şu an kurpiye kazanır. Birinci bölümde orada oyunun hatalı olduğunu anlamış olduk. Şaşırttı ya beni nasıl kazandı diye. O yüzden oyun da hatalı. Bir yandan da onu düşünmek lazım oynarken. Ben bir tane vuracağım abi, risk alacağım. Düş kaç? 17. O kadar da düşük değil oğlum be. Neyse 17'de kalıyorum. Ama işte kurpiye kalmayacak. Mesela 7 açsa adam çekecek. Belki 2-3 çekecek, kazanacak. Mecbur kalıyorum. 17'ye çekemem. 15. Çek bu 10 şimdi. 22 çok güzel. Hadi gidelim. Bir buçuğumuzu aldık abi. Bu arada kasinoya neden geldim? Günü sonlandır derken, ertesi gün derken kasinoya bastım yanlışlıkla. Gitmişken de oynayalım dedim. Şimdi tekrardan durduruyorum. Paramız zaten gördüğünüz 11, 11,5. Daha çok bir şey geçmedi. 20.000 olduğunda buluşalım. Evet abiler, yeni bir gündeyiz. Bugün çıkış yapacak müşterilerle birlikte 20.000'i görüyoruz. 20.700. Var mı başka çıkış yapan? Yani mi? 2'dir. 2 olması lazım. Birazdan bir daha çıkar. Aa doğru, bir tane. Bir tane. Çıkış yapacak odamız bir tane. Ben ikisini dün kiraya veremedim. 3 tane boş odam vardı. Bir tanesini verdim. Sürekli dilenci geldi. Diğer iki oda için. Gönderiyorum, dilenci geliyor. Gönderiyorum, dilenci geliyor. Gönderiyorum, dilenci geliyor. Bir süre sonra müşteri gelmeyi kesti. Yeni müşteri gelmedi. Ben de günü atladım. Öyle iki odamız boş kaldı. 20.000'i zaten geçtik. Şimdi bu odanın da çarşafını koyalım. Hazır, hazır, hazır. Tamam. 3 odamız hazır. Müşterimiz geliyor. Evet, gene dilenci geldi mesela. Neyse biz şu şeyimize bakalım. Şimdi oteller yükseltme dediğimizde abi burası gitmiyordur ya. Bence var ya genişliyoruz diyeceğim. Çok saçma olur. Etrafımız genişlemeye müsait değil. Abicim bir günlüğüne sana vereyim. Al şu 2 numarayı. Hadi bakalım bir yükselt diyelim abi, ne olacak. Odalarınız kalacak. Otel hizmetleriniz sıfırlanacak. Otelinizi yükseltince yeni fırsatlar elde edeceksiniz. Bu işlemi geri alamazsınız. Gerçekten bir sonraki oteli yükseltmek istiyor musunuz? İstiyorum. İstiyorum. Ha, basılı tutmam lazım. Tamam. Odalarınız kalacak. Hizmetleriniz sıfırlanacak. Hizmetler dert değil. Biz tamamen farklı bir alana geçtik. Servisler VIP sekmesi artık erişilebilir. Otelinize ünlülere davet edebilirsiniz. Otel seviyesi 2. Tamam. Seviye dediği buymuş abi. Artık çamaşırları oda kapısının önüne alabilirsiniz. Alıyorduk zaten.
May I have a lemonade?
Daha mı farklı acaba? Tamam kanka, burada bunu göstermene gerek yok. Biliyoruz zaten bunu. Sadece buzdolabım nerede? Hı.
Thanks.
Bizim müşteriler de kaldı herhalde direkt. Ne ablacığım kimsin? Obursun. Evet, bu çıkış yapmış. Bu da çıkış yapıyor. Oteli yükseltince bir sonraki güne geçti o zaman. Şimdi abi hizmetlerimiz sıfırlandı. Diğer yerde restoran hizmetimiz vardı. Onu sıfırladı. Artık 250 dolara baştan açacağız. Güvenlik alabiliyoruz 100 dolara. Buradaki hizmet sayımız arttı. 3 günlüğüne oda arıyorsun. Reis. Gerçi vereyim. Benim param yok. Şu an yani burayı geliştirmek için param yok. O yüzden ben sana oda vereyim. Şimdi otelimizi gezecek olursak abiler. Exit'imiz burası. Güvenlik kulübemiz var. Güzel bir bahçemiz var.
Champagne, please.
Dış mekan. Arka tarafta bir şey yok. Çöp kutularımız burada. Çöplerle eleman ilgilendiği için çöp kutusuyla işimiz yok.
May I have a orange juice?
Bir tane köpek kulübemiz var. Tamam, dışarısı bu şekilde.
You are late.
Burası abi odalar. 1, 2, 3, 4 burada. 4 oda burada. İçerisi tamamen bizim diğer yerden gelme. Buraların içi değişecek. Para kazandığımızda. Geldim. Gurmesin bir günlüğüne oda istiyorsun. Hemen vereyim. Al bakayım.
You are late.
Bu arada odalarımızın fiyatı birazcık arttı. Buraya geldikten sonra. Burada depomuz var. Depomuz tamamen aynı. Abicim iş adamısın. 2 günlük oda istiyorsun. 5 numarayı sana şöyle günlük 323'ten vereyim. Buzdolabımız burada. Yeri değişebiliyor mu? Yok. Keşke değişseydi. Yukarı katımız var. 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Toplam 10 odalı. 5 odadan 10 odaya çıkmış olduk. Şimdi bu odaların bir kısmını çalıştıramayacağız. Mı? Yok, geri ödeme alabiliyoruz. Çalıştıralım. Aşağıdaki 5 oda bizimle birlikte geldi değil mi? Dur. Evet, 5 aşağıda 4. Bu 5, 6 boş. Şablon odalar diyeceğiz. Bizim şu 1500'ü buraya yükleyelim. Nasılsa geri ödeme alabiliyoruz. Odayı bozduğumuz zaman. Buradan paramızı kazanalım. Zaten şu an 6 oda bozduğumda 8000 civarı bir para alacağım. Dilenci istemiyoruz. Yani aslında 8000 paramız var. Odalara masrafımız 3000 desek. Burayı 3000'lik odalardan yapalım desek. 10 oda 30.000'e ihtiyacımız var. Yani yine bir 20.000 kasıp 20.000 kastıktan sonra bu oteli düzenlemeye başlayabiliriz. Ablacığım sen turist olduğun için sana şöyle bir 185'ten açayım ağzımı. 360. Kabul. Şu son odamız olması lazım. Bakayım.
May I have a
Hatta şuradan bakmamız daha doğru.
Soda,
Bir odamız daha var. O da gelsin. Son odamızı da satalım. Turistsin. Pazarlık. Oğlum, yine ben şöyle 380'den açayım ağzımı. 360 kabul. Seviye 9 olmuşuz. 3 tane istatistik puanımız gelmiş. Bunun bir tanesini pazarlığa kesinlikle verelim. Bir ticarete verelim. Gizli müşteri özelliği ne ya? Verdim bakayım neymiş. Gizli müşteri neyse ne öğreniriz. Buraya geldiğimiz için 2 tane daha eleman alabiliyoruz. Bekçi odalardaki kirleri temizler. Önemsiz. Çamaşırcı kadın kiri temizlemişken çamaşırı da hallederim. Bir dursun. Resepsiyonist. Sabit fiyat önermesi beni tatmin eder. Bir resepsiyonist, bir de garson. Bizim işimizi çözer abi. Şu an alsam benden direkt kesiyor mudur? Kesiyordur değil mi? Param yok. Tamam, bir garson bir de resepsiyoncu alalım. Diğer bölümümüzde VIP davetiyeler şimdi. Otelinize VIP müşteriler dedi. Davet edebilirsiniz dedi değil mi? Bunları getirdiğimizde onur seviyesi kazanıyoruz. Mesela bu 3 onur veriyor. Ve sağ tarafta ödüllerimiz var. Abi bundan sonra faturadan hiçbir ödeme yapmayın. Fatura ödemiyoruz. Gereken onur 1. Onurumuz 5 olduğunda artı bir asistan diyor. Yani şeyimizin üstüne çıkabiliyoruz. Buranın limiti 5 ya. 5 tane işçi alabiliyoruz. Fazladan bir tane alabiliyoruz. Pezevenkleri ağırlamak artık yasa dışı değil diyor. Yani çok paraya biliyorsunuz onlar çok fazla para veriyor. Odanın fiyatının 200-300 fazlasını veriyorlar. Artık onlardan rahat rahat para kazanabileceğimiz anlamına geliyor. Burada güzel şeyler var. Günlük görevler otomatik olarak tamamlanır. Çok güzel şeyler var. Ve bu adamların da gelmesi için bazı gereksinimleri var. Mesela biz şu ikisini çağırabiliyoruz. Ondan sonra en yakın yo varmış, karışıkmış. Karışık sıralamalı değilmiş. Bak bu arada çağırabildiğimiz bir tane daha var. Ondan sonra da kilitli olanlardan en yakını şunlar var. Her şeyimiz tamam mesela şunun için. Puan ortalamamız 4.5 istiyor. Buraya bakacağız abiler. Birazcık detaylandı. Oyun güzel, keyifli gidiyor. Ben keyif alıyorum. Bu videomuzu da burada sonlandıralım. Eğer ki videodan keyif aldıysanız videoyu beğenip kanala abone olarak bana çok büyük destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz.